Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere boot yani ön yükleme süremizi nasıl bulabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Tabi uygulama sistemimiz Windows 11 olacak ama Windows 10, Windows 8.1, 8 veya Windows 7'de de aynı yöntemle boot yani ön yükleme sürenizi bulabilirsiniz. Ön yükleme süresi pek çok faktöre bağlıdır. Başlat düğmesine basıldığı anda masaüstü görünüp kullanıcının emrine hazır hale gelene kadar geçen süreye ön yükleme yani boot süresi deniyor. Bu süreyi etkileyen birçok faktör vardır. Mesela klavyenizdeki Ctrl Shift ESC klavye tuşlarını aynı anda basıp açacağınız görev yöneticisi başlangıç sekmesinde yer alan son BIOS zamanı süresi ki bunun içerisinde BIOS'ta yapılan kontroller de bulunuyor. Hemen uygulayalım. Ctrl Shift ESC diyoruz arkadaşlar ve başlangıç kısmına gidiyoruz. Bakınız sağ üst köşede son BIOS zamanı 3.4 saniye olarak bende görünmektedir. Tabi bu VHD'de olan bir sistem olduğu için de belki biraz daha yavaş açılmış olabilir. POST yani Power On Self Test bir bilgisayarın temel giriş çıkış sisteminin veya başlangıç programının, bilgisayar klavyesinin, rastgele erişim belleğinin, disk sürücülerinin ve diğer donanımların düzgün çalışıp çalışmadığının kontrolüdür. Gerekli donanım algılanır ve düzgün çalıştığı tespit edilirse bilgisayar ön yüklemeye başlar. Donanım algılanmazsa veya düzgün çalışmadığı tespit edilirse BIOS sorunun niteliğine bağlı olarak ekranda bir hata mesajı veya bir bip sesi verir. Biz donanımın düzgün algılandığını varsayıyoruz. Sonrasında kullanıcının şifresini girme süresi ve nihayetinde Windows'un bulunduğu dizinde depolanan bilgileri okuyarak devam etmesi için gerekli eylem talimatlarının yer aldığı sabit disk türü bir bilgisayarın açılış hızında önemli rol oynar. Yeni SSD'ler eski mekanik sürücülerden yaklaşık 10 kat daha hızlıdır ve daha da yeni M.2 diskler de klasik SSD'lerden yaklaşık 10 kat daha hızlıdır. Demek ki daha hızlı bir ön yükleme öncelikle donanımdan geçiyor. Ardından açılışta yüklenen servisler ve gereksiz bileşenler geliyor. Peki ama sizdeki Windows'un ne kadar sürede yüklendiğini nasıl bulacaksınız? İşte arkadaşlar kısaca bunu göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, Nirsoft'a ait şurada ikonunu gördüğünüz BootPerformanceView isminde bir tane yazılım var. Yazılımı YouTube videosunun altındaki linke tıklayıp onun en sonundaki download butonuna tıklayarak indirebilirsiniz. Tabi Nirsoft bu yazılıma şifre koymuş. Henüz alfa aşamasında olduğu için bu şifreye de dikkat etmenizde fayda var. Şimdi arkadaşlar yazılımı çalıştıralım. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Bakınız Windows 10'da bu kayıtları vermiyordu. Çünkü Windows 10'da bir hata mevcuttu. Windows 11'de bunu düzeltmiş görünüyorlar. Öncelikle tarih sırasına bakacağız arkadaşlar. Biz de sona doğru şu şekilde gidiyor. Boot End Time kısmına bir kere tıklayıp tekrar tıklayacaksınız. Ne oldu?
İşte 19.09.2021, yani bugünün tarihini en başta olacak şekilde bize sıraladı. Şu sütunu biraz daha açtırtalım. Şimdi arkadaşlar en son boot time yani ön yükleme sürem 23.393 saniye olarak görülmektedir. Tabi burada şunu da belirtmek istiyorum. Tek bir ön yükleme süresine bakıp işte ön yükleme sürem 23 kadar küsür dememeniz gerekir. Bunlardan belirli bir sayıda ortalamasını alırsanız daha sağlıklı bir sonuç elde etmiş olursunuz. Mesela bunlardan son 10 tanesini kale alıp bunların bir ortalamasını alabilirsiniz. Şurada diyeceksiniz ki neden 51.919? Burada güncelleme yapmıştı değerli arkadaşlar. Güncelleme yaparken de güncellemeler yükleniyor, ekranı geliyor. Orada takılı kaldığı için de bu şekilde yüksek değerler elde etmiş olabilirsiniz. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılım boot sürelerini kolayca bize vermektedir. Eğer bunları bir liste halinde almak isterseniz şuradaki View menüsünden HTML Report All Items veya Selected Items diyebilirsiniz. Şu All Items'a bir tıklayalım. Gördüğünüz gibi HTML raporu şeklinde bana bütün ön yükleme bilgilerini döktü. Elbette eğer ön yükleme süreniz çok fazla ise işte açılışta sistemle birlikte yüklenen uygulamaları devre dışı bırakabilirsiniz. Bunun için işte klavyenizdeki Windows ve R tuşlarına tıklayıp msconfig komutunu veriyorsunuz arkadaşlar. Buradan başlatma kısmında bakınız görev yöneticisini aç diyor. Hemen görev yöneticisi başlangıç kısmına geldi. Burada şunu tam ekran yapalım. Ben de bakın göstereyim size. Devre dışı bırakıldı, devre dışı bırakıldı, devre dışı bırakıldı diye yazıyor. Nasıl devre dışı bıraktım? Sağ tıkladım. İşte mesela şu etkinleştirildi kısmına sağ tıklayayım. Devre dışı bırak dediğim anda aynen Cortana, Microsoft Teams'te olduğu gibi devre dışı bırakıldı yazısı burada belirecektir. Bunu yapma sebebim Windows açılışını geciktirmemesi içindir. Ayrıca da açılışta yüklenen uygulamaları da ayarlar uygulaması üzerinden devre dışı bırakabilir, gereksiz uygulamaları kaldırabilirsiniz. Evet değerli sordum.net takipçileri, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.